Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle iki şiş örgüde lastik istemeyen ama yakadan başlamalı yelekler için yaparsanız eğer şöyle iki düz iki ters üzerinden kurulan model olarak şöyle sizlerle yapalım. Yakadan başlamalı yeleklerin roba kısmına üç parça yelekler eğer yapacaksanız alt kısmına iki düz iki ters lastiği yaparak başlayabilirsiniz. Şimdi bakın bir sıra hazırladım modelimizi iki, iki düz iki ters şeklinde. Kenar ilmeği şöyle düz ördüm. Modelin üçüncü sırası, arka yüzündeyim. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki ters. Kenar ilmeğini de örerek sıramı tamamladım. Şimdi kenar ilmeğini ördükten aldıktan sonra şöyle bakın örmeden aldım. Bir tane arttırıyorum. Bu iki tane düz olan ilmeği keserek tek ilmeğe düşürüyorum. İki tane tersimi ters örüyorum. Bir tane arttırıyorum. İki tane düz olan ilmeğimin düz yönüyle kesiyorum. Terslerimi ters örüyorum. Bir tane arttırıyorum. İki ilmekten şöyle bakın bir ilmek çıkarttım. Tekrar iki tane tersimi ters örüyorum. Modelin dördüncü sırasında şu şekilde bakın oluşturuyoruz. Normal arka yüzüne döndüm. bir, iki, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, Kenar ilmeğini de örerek sıramı şöyle tamamlıyorum. Bu kalıbı arkadaşlar tekrar ederek ilerliyoruz. iki düz iki ters, sonra ajurlu kısmını yaparak tamamlıyoruz. Şöyle göstereyim sizlere. Eğer bu yeleğin baştan yapımını isterseniz linkini bırakabilirim yorum kısmına. Şöyle yakadan başladığım için modeli şöyle tutayım. Esnek, bakın. İster yetişkin örgülerinde ister böyle bebek yeleklerinde ama erkek çocuk, erkek bebeklerde daha çok uygun bir model. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.